Yumurtayı sadece mavi yapabilmiyorsun. Başka renkleri de var. Videoyu izle. Evet arkadaşlar, bugün size öğreteceğim ki nasıl yumurtaları mor ve pembe ve mavi nasıl yapılıyor. Şöylesine. Her şeyden önce kaç tane yumurtayı alın. Lahananın kırmızısını alın. Onun suyu gerekiyor bize. Kırmızı lahananın suyu. Sonra alıyorsunuz yumurtanın sarısını. Ayırttığınızdan sonra o beyaz kısmını kaç tane kaşık o lahana, kırmızı lahananın suyundan damlatıyorsun. Damlattığından sonra karıştır. Bak, hemen yumurtanın beyaz kısmı maviye doğru gidiyor. Sonra bir tane tencereyi biraz ısıtın. Isıttığınızdan sonra o mavi kısmını tencerenin içine bırakın, biraz kendisini tutsun. Kendisini tuttuğundan sonra ne yapacaksın şimdi? Çok basit. O sarı kısmını koy üzerine, sonra da tuz, biber, pul biber, sevdiğin şeyleri üzerine koyabiliyorsun. Bu çok değişik ya. Ama normalde misafirin olduğu zaman istersen daha böyle farklı olsa bunu yap. Ama tek tek yaptırdığın zaman daha güzel oluyor. Tam tabağın ortasına at yumurtayı ve sarısını da üzerine bırak. Ama tam ortada bıraktığın zaman tam yuvarlak çıkıyor ve serve yaparken daha güzel oluyor. Şimdi biraz yumurta kendisini alıyor. Yumurta kendisini biraz aldığı zaman daha mavi oluyor. Üzerine sarısını bırak. Şunu izle. Bu arada da tuz, biber, pul biber, sevdiğin şeyleri üzerine koymayı unutma. Bak ne kadar güzel oldu. Mavi bir yumurta. Şunu tek yaptığın zaman söylediğim gibi daha rahat serve yapabiliyorsun. Yani farklı farklı kişilerin onuna farklı farklı renkleri bırakabiliyorsun. Bu sefer de bunu mor yapmasını size öğreteceğim. Bak aynısı. Sarıyı bir daha ayrı koyun. Beyaz kısmını da yumurtanın ayrı koyuyorsunuz. Aynı önceki gibi. Kırmızı lahananın suyunu alın. 2 damla koyun içine. Ama bu sefer limon da koymanız gerekiyor. Limon suyunu, taze limon suyunu koymanız gerekiyor. Çok az koyduğunuz, yani bir damla koyduğunuz zaman tam pembe oluyor. Ama biraz daha fazla koyduğunuz zaman mora doğru gidiyor. O size bağlı. Bunları ayarlamanız birkaç kere yaptığınız zaman ayarını bulabiliyorsunuz. Görüyor musunuz? Hemen limonu sıktığı zaman hemen pembeye Döndü. Bunu da karıştırın. Karıştırdığınızdan sonra şunu da yapın. Ya bir tane kahvaltı ne kadar değişik olabiliyor ki? Misafirin olduğun zaman böyle bir şey onuna bıraktığın zaman sizce şaşırmaz mı? Bu nasıl bir yumurtaymış ya? Bunların yumurtaları biri sarı, biri mavi, biri mor, biri pembe. Bence güzel ve değişik. Kendini göstermek istiyorsun. Şöyle gelinler de kendilerini böyle gösterebiliyorsunuz ya. Kaynana bir geldi, böyle bir yumurta onuna koysan. Vay be, diyor ki bu nasıl bir gelinmiş ya. Ben iyi ki bunu aldım oğluma. Hadi bakalım. Afiyet olsun. Daha fazlası için takibi de unutmayın. Arada bir böyle bir uzun videolarda kanalda paylaşıyorum. Siz de öğrenin ve evde yapın.